Dikkatimizi daha çok nasıl arttırabiliriz?
Ah benim canım, ah benim güzelim, ah benim nur yüzlüm. Nasıl efendi, nasıl temiz. Mesela bak düşün. Ee, bak mümin, muttaki, nurlu, efendi, masum, tertemiz bir insan. Benim canımın evli olduğunu düşün. Eşi de benim canıma işte deşarj olacağım diye saldırdığını düşün. Bunu hangi Müslüman kabul edebilir? Kim kabul edebilir? Değil mi? Dehşet verici bir durum. Asla kabul etmeyiz. Ama adam bunu makul görüyor. Benim güzel yüzümü ben bir daha göreyim.
Dikkatimizi daha çok nasıl arttırabiliriz?
Güzel yüzüm bir kere çok nurlusun ve imanlı, temiz bir insan olduğun, afif bir insan olduğun, iffetli olduğun, çok güvenilir olduğun hemen anlaşılıyor. O kadar büyük bir nimet ki senden arkadaş olmak, dost olmak. Senden kim arkadaşsa ona dünyanın en büyük nimeti verilmiş, ben söyleyeyim. Yani kıymetini bilmesi lazım. E, çok naif, çok klas, hem de çok çok güzel bir insansın. Bayağı güzelsin. Allah sana uzun ömür versin. Seni cennette bana arkadaş dost etsin Rabbimiz. E, dikkat kapalı, dikkat aslında açık oluyor da insanlar dikkatini başka çevirdiği için dikkati kapalı oluyor. E, çok şey düşünüyorlar.
Evet.
Kendini sıkacak çok şey. Yani çünkü tehlike fazla olduğu için dünyada, insanlar ahlaksız olduğu için, dünya bozulduğu için e, kendini yalnız görüyor insanlar. E, ve her şeyi, cisimleri, insanları, hayvanları, her şeyi tehlikeli görüyor. Çünkü mesela dolap devriliyor üstüne. Köpek ısırmaya kalkıyor. Elektrik kablosunda elektrik oluyor. Babası dövmeye kalkıyor. Abisi bıçaklamaya kalkıyor. Kocası deşarj olacağım diyor, odundan dövmeye kalkıyor. Sokağa çıkıyor, adam tahmin etmediği anda suratına yumruk atıyor. Yani inanılmaz kepazelik. Çocuğu oluyor mesela üç yaşında. Niye bacağını açtın diyor, amcası görecek bacaklarını, tahrik olur diyor. Veyahut oğlunun yanında diz kapağı açılıyor. Ya diyor bilmem ne umduğu zaman diyor çocuğun diyor. Kendi öz çocuğun. Senden bilmem ne umduğu zaman diyor. Niye açtın diyor diz kapağını diyor. Yani dehşet verici bir dünya göstertiyorlar. O yüzden insanların dikkati, beyni uyuşuyor adeta. Hep gereksiz konulara dikkatlerini verdikleri için lüzumlu yahut herhangi bir konuya dikkatini veremeyecek hale geliyor. Sürekli unutkanlık, sürekli dikkat dağınıklığı meydana geliyor. Buna karşı ne yapılır? Buna karşı yapılacak şey işte alemleri Mesela atomun içinde alem yaratan Allah'a e, kalbi tam bağlamak olur. Mesela çünkü bu gelenekçi takımını mesela bu anormallikleri yaratan Allah Mehdi'nin çıkması için yapıyor Allah. İsa Mesih'in zuhur için yapıyor. Yani zaten bunlar olması çıkmazlar. Yani bunlar mutlaka olması gerekiyor. Hatta daha bunlar daha hafif, daha da şiddetli olaylar da olacak. Yani daha da şiddetlileri olur. E, Mehdi'nin zuhuru için Allah tarafından yapıldığı için e, her şeye kafa takarak, her şeyden çekinerek değil de e, kalbi Allah'a bağlayarak e, gerekli olan şeylere dikkat vererek yaşamak lazım. Gereksiz şeylere dikkat vermemek lazım.